Gerçek misin?
Sence?
Ya bence de değilsin. Ben çok sarhoşum, hayal görüyorum ya.
O zaman hayalim ben.
Tamam, gider misin Selin'in hayali? Benim bu düğmeyi açmam gerekiyor ya. Açıldı. Ben sana çok aşıktım be. Biz niye böyle olduk? Selin'in hayali kimin yüzünden böyle oldu?
Biraz benim, biraz senin yüzünden.
İnsan bir hayale dokunabilir mi ya? Senin saçların, senin gözlerin, senin gamzelerin. Ben hep senin gamzelerini öpmek istedim biliyor musun? Bir kere öpsem kızar mısın? Sen gerçeksin ya. Senin burada ne işin var ya?
İstemezsen giderim.
Yok yok, hayır hayır. Kal tamam, söylemem kimseye. Eğer hayal sen de gerçek sen de sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Doğum günü kutlu olsun.
Sersem.
Çok kuru oldu ya, biliyorum.
<laughs> Gel artık yat hadi.
Ben sana hediye aldım.
Ne aldın?
Ve geceleri bakarsın gökyüzüne. Her şeyin küçük olduğu, gezegenimin nerede olduğunu söyleyemem sana. Belki böylesi daha iyi. Yıldızım herhangi bir yıldız olsun senin için. Böylelikle gökyüzündeki bütün yıldızlara bakmayı seveceksin. Onlar senin hep dostun olacak.
Küçük Prens.
Şunu açsana şunu.
Benim mi bu?
Senin, benim, bizim.
İyi uykular uzaydaki çocuk.
Hayaller o zaman. Hala umudum yanımda.